Diyen cümlelerden bir tanesi buydu.
Sonra sigara var mı evde?
Beni çok böyle düşündüren. Hani sokak çocuğunun bir ev tutamadığını, nasıl tutulacağını bilmediğini, nasıl konuşulacağını bilmediğini biz sende duyduk. İlk. Bu çocuklar da aslında senin o dediğin çocuklar. Ve şu anda tabii ki bunlar bir anda geldiler, bir psikolog daha görmedi ve sen bana Aksaray'da bir psikolog tedavisine ihtiyacın olduğunu söylemiştin. Muhtemelen arkadaşın da var. Ama siz bunu da görmediniz.
Sen Elif'le ne zaman konuşacaksın abi?
Ben bugün konuşacağım Elif'le.
Abi bizim en büyük zaten sorunumuz zaten psikolojik tedavi zaten.
Aynen öyle.
Bu başka sorunumuz yok.
Aynen öyle. Şimdi bir de bizim gözden kaçırmamamız gereken özellikle Kadir'in pandemi sürecindeyiz. Mesela şu olsa haklısın Kadir. Dersin ki kardeşim bak ben şurada iş buldum. Seni de koydum, sen çıktın işten. Sen de iş bulamadın. Çocuklar da bulamadı. Zaten Türkiye o kadar zor durumda ki hiç kimse iş bulamıyor. O yüzden birbirimize daha toleranslı davranacağız. Kadir kızdığınızda belki yaş farkınız çok fazla yok ama biraz daha abi gibi alttan alacaksınız.
Şey, bu telefon, televizyonu yapabiliyor musun sen abi? Televizyondan anlıyor musun?
Anlamıyorum ama
Bu antenci getireceğiz ya. Bu antene bağladığımız yerde.
Kadir, sordum ben ablaya.
gelsin bağlasın ama bak ondan
Kadir. Kadir. Yukarıdaki çanaktan aşağı kablo çekilmesi lazımmış. O kablo eskiymiş, sordum. Anladın mı? Olmuyormuş kablo.
Yukarı mı çıkılacakmış?
Ya yukarı çıkınca antencinin gelmesi lazım, anladın mı? Onu takması lazım.
Yok, çatıda mı anten?
Ha, çatlamış. Hepsininki ortakmış. Bu kabloya bakılması lazımmış. Arızalıymış kablo. Ya önceki kullananlar böyle söylemiş.
bu Kadir bunları ufak ufak yapalım, çocukların bir yaşama sevinci olsun, televizyonları bulaşma. Çünkü ben
İlkay, evi biliyorsun. Git bir tane uyducu getir.
hadi bence de yani onu halledelim. Bir de sen de bugün çamaşır makinesini halledelim.
Tamam abi.
Çocuklar onun 500 lirasını ben karşılayacağım Kadir.
Kadir sigaramızı da koydum. Sigara alın kendinize böyle. Vallahi.
Abim adına. Abim bana söylemişti, miktar söylemedi ama 500'ünü abim adına ben karşılayacağım makinanı.
Ya makine çok pahalı bir şey değil. 500 de ben karşılayayım abi.
Tamam.
Hatta biz onu var ya, sana bir şey diyeyim mi? Biz buzdolabını bine dur. Bu makinenin abi. Sen de git. Eyüp yok mu? Bakkal Eyüp.
Ha.
Ay
Onu buradan arıyorum.
Tamam.
bunları birlikte alacağız. Ben para istemiyorum. Birlikte alacağız.
Yok tamam, makinenin işte.
Ne diyeyim bakkal abi?
Dur, ona göre harcama limiti çıkaracağım kendime. Bu makinenin
He tamam.
Ne diyeyim bakkal abi?
arayacağım şimdi size 20 paket sigara versin. 5 liradan ne yapıyor tanesi? 6,5 muydu? Kaydı bir dakika kessene kanka.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi, hoş geldiniz.
Şimdi bakın arkadaşlar.
Oturdum böyle abi, kusura bakmayın.
Şimdi sizin havlular, tamam mı?
Evet. Tamam.
Bunlar şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Renkleri ayrı ayrı yaptık.
Tamam.
Herkes kendisininkini kullansın.
Tamam abi.
Hijyen önemli.
Yani iç çamaşırlarınız, çoraplarınız, havlunuz, her şeyiniz ayrı olacak.
Aç onları da. Hepsini ayrı aldık.
Şöyle dökeyim. Dökeyim şöyle abi hepsini.
Dök. Heh. Heh. Şimdi 3 tane evli.
Mehmet hangisine gideceksen ayırsın bunu.
Yok yok, onların hepsi sizin.
Hepsi sizin onların. Şöyle.
Bak bu atıyorum mesela lacivertler Mehmet
Heh.
İyi yaptın öyle, helal olsun sana.
Arda'nın.
Evet evet, o karışmasın.
Lacivert gri iyi yaptın.
Bu griler senin, tamam mı?
Tamam.
Havlulardan da hangisini istiyorsan al da.
Tabii abi. Aramızda değişiriz onları, hallederiz yani.
Bak iç çamaşırlarınız mesela lacivert, tamam mı?
Renk renk.
Lacivert Mehmet'in, çoraplar lacivert çekiyor onu.
Tamam.
Bu siyahlar senin.
Tamam.
Vallahi abi sağ ol, teşekkür ederiz ya.
Ya bu önemliydi, hijyen.
Al.
Aynı evde çünkü aynı bedende iki insan
Evet iyi oldu.
Virüs mürüs var.
tabi birbirinize yok, karıştırsanız da artık önemli değil.
Sağ olasınız abi. İlkay karıştırma ha, doğru söylüyor.
Ver şu siyahları.
Sen rengini bil yeter.
Ha bak beyazları sen al. Siyahlar Mehmet al.
Atlet mi baba?
Evet.
Tamam.
Çünkü makine de bugün geliyor.
Tamam. Orada siyah yok değil mi? Siyah atlet.
Makine kurulduğunda şey olacak.
Siyah abi.
Ver bana abi.
Yıkadığınızda karışmayacak.
Makineyi nereye koyacağız abi?
Şu arkada yer var.
Bak Mehmet, şu pembe senin.
Makinenin yeri var. Tamam.
Şu o senin yüz havlun, bunlar da banyo havlu. Bak yeşiller de İlkay senin.
Burası makine yeri mi?
Tamam.
Bunlar da senin.
Ha Muro?
Aha.
Banyo havlusu, yüz havlusu, el havlusu.
Heh, bunları götür poşete koyma, dolabına diz. Hepsini
Tamam hadi.
Şimdi
poşetinden çıkartın. Malınıza iyi bakın abi kısaca. Mal bak, mal canın yoncası derler. Malınıza iyi bakın. Sahip çıkın. Çaldırmayın, düşürmeyin, kaybetmeyin. Hani çizmeyin, kırmayın. İyi bakın.
yarın belki yarın ya da öbürsü gün dolap da bakacağız.
Bak çamaşır makinesi gelecek. Onu bir kere göstereceğim size. İyi ezberleyin. Deterjanı koyuyorsunuz. Start'a basıyorsunuz.
Ben biliyorum Kadir.
Ayarları var zaten.
Kadir. Bütün son makine ayarlarını biliyorum ben.
Tamam 6 kilo herhalde. Yani 8 kilo mu 6 kilo mu ne olması lazım?
Hepsini biliyorum ben, tamam. Çamaşır makinesini anlıyorum ben.
Tamam pasta da aldık. Bugünü kutlayacağız. Gelin.
Oraya nasıl onu yerleştireceğiz ya?
Ben koyacağım onları. Onlar basit.
Dolaba mı çekeceğiz oradan?
Evet, buzdolabı buraya geldi.
Dolabın yeri değişir. Yani uyuşturucusuz, temiz, berrak bir hayatınız oluyor.
Birkaç gün içinde belki yarın da olabilir. Dolaplar gelecek. Dolap bakacağız. Herkesin dolabı da ayrı olacak.
Tamam abi.
Yani artık sokak felsefesi yok sizin hayatınızda. Temiz, güzel bir hayatınız olacak.
Ya yatak örtülerine kadar alalım.
Tabii tabii abi.
Daha eksikleri varsa bak buraya getirdik. Çocuklar şunları böyle hazırladık. Ben evden getirdim bunları. Bu ev yapılırken ne gerekiyorsa hepsini halledeceğiz. Çocuklar. Böyle. Burada takımlar, taklavatlarımız var. Ev dizilirken ne gerekiyorsa yapacağız.
Vallahi var ya, pastanın en kralını aldın ha. Harbiden ben de pastadan iyi anlıyorum.
Bunlar da trileçe.
Hı?
Bardak tabaklarda neler var çocuklar sizin eksikler? Vallahi buradan da eksik çıkaracağız. Sonra
Tabak, bardak.
sonra sıra buraya gelecek. Bak rafı yok buranın.
Elektrota.
Hmm.
Buraya bir raf almak lazım.
Ulan hep var ya bunu yapmak istemişim ya.
Valla
Ama bak yapıyorsun işte.
Evet, evet.
Neyi kutluyoruz?
Kanka tam olarak şey herhalde 2028'i.
2028'i.
Aynen.
Hmm. <clears throat>
2028'i değil oğlum. Ekim'in 28'i. Şaka yapıyorum lan.
Yoksa 1 Şubat Dünya Çocuklar Farkındalık Günü'nü kutluyoruz.
La oğlum onu kutluyoruz zaten. 1 Şubat'ı kutluyoruz. Bir de soruyorsun ya. 1 Şubat Dünya Sokak Çocukları Farkındalık Günü arkadaşlar.
Bana
Kutlu olsun, hayırlı olsun vatana, millete. Gel buraya İlkay. Çakmak alabilir miyim arkadaşlar? Sigara içen bir kardeş varsa.
Geri almak şeyle.
Bir tanesi yorumlara yazmış. Kadir sen abi sigara içiyorsun falan hesabı. Ben sigara içtiğimi gördünüz mü arkadaşlar?
Yok görmedim ben ya. Ne zamandır.
Oradan geldi aklıma, ona da cevap vereyim dedim. Evet, eski videolarda cezaevinden ilk çıktığım zaman içiyordum. Sonra tövbe ettim. İçmiyorum arkadaşlar. Bak arkadaşlar, Allah peygamber hakkı için sizleri seviyorum. Kendinize, malınıza, mülkünüze sahip çıkın. Mal canın yoncasıdır. Hazır mısınız? Evet Şevket abi.
evet. Alo. Evet, merhabalar.
Şeydi ya. Buzdolabının.
Çamaşır makinesi geliyor mu? Tamam. Bakım sokak buranın adresi.
Evet evet evet.
Evet, Bakım Sokak 6.
Karakolun hemen aşağısı.
Yok yok ya, Filipinli bayan yok burada.
Yok yok, Filipinli bayan yok.
Yok yok, bu kapının önüne çıkarın siz gelin.
Kapının önünde bekliyoruz dersin abi.
Bu otopark var ya, kapalı otopark.
Nefin hemen arkası, karakolun altı.
Nefin arkası, nefin arkası.
Karakolun dümdüz aşağısı işte.
Karakolun dümdüz aşağısı. Tamam tamam. Tamam.
Allah.
Korktum lan.
Öyle anne yani çatapat ya. Allah.
Bir
Evet şimdi.
Dur dur.
yakamadın ya. Ver ben yakayım.
Yanlış mı?
Arkadaşlar 1 Şubat Dünya Sokak Çocukları Farkındalık Günümüz. Vatana, millete, dünyaya, insanlığa hayırlı uğurlu olsun. Bu da benim insanlığa armağanımdır, mirasımdır. Dünyada bir kere olsun sokak çocuklarının ismi zikredilecek, bir kere olsun fark edilecek. Dünya Sokak Çocukları Farkındalık Günü 1 Şubat'tır. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İyi ki varsınız. Gelin üfleyin ikiniz arkadaşlar. Sizler bunun mirasısın. Gel gel otur diğerine. Oha nefese bak. Mehmet abi <laughs> üfürükçü gibisin. Tamam mı gençler? Güzel bir sosyal aktivite olarak. Evet, bıçağı da getirin keselim arkadaşlar. O senin satır getir.
Bu sene tam belli olmadı ama seneye bu gün kutlanacak hale gelecek inşallah.
İnşallah inşallah. Bütün temennimiz o. Sokak çocuklarının fark edilmesi, zikredilmesi. Onlar bizim evlatlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız. 14 yaşında, 15 yaşında kızlar uyuşturucu almak için vücudunu satıyor. Bu ne demek ya? Bre insafsızlar. 9 yaşında, 10 yaşında çocuklar balitiner çekiyor. Bu ne demek ya?
Abi işte hesapta başımızdaki hükümet Rabia yapıyor, İslamiyet gibi kovalıyor ya. Affedersin ben biliyorum.
Gel gel kes Mehmet. Gel.
Sokakta dolu fuhuş var İslamiyet'ten.
Gel gel. Besmele çek, besmele çek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı. Güzel. Şimdi evet ikincisini de sen kes kardeşim. Güzel bak üçgen bak. Gel pasta böyle. Mehmet oradan kesti, sen de buradan keseceksin. Heh.
Bismillahirrahmanirrahim. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun kardeşim, ben de keseyim.
1 Şubat Çocukları Sokaktan Kurtarma Derneği'ne hayırlı olsun arkadaşlar.
Evet. Şevket abi gel. Bu pastadan bir dilim de sen kes abi. Ufuk abi ve Faik abinin yüz hürmetine sen de ortak et.
Teşekkür ediyoruz Şevket abi her şey için.
Evet Muracan gel son dilimi de sen kes. Kameraman sevgili.
Kameraman.
Kameraman.
Geç buraya.
Ay kameraman.
Kameraman İngilizce kamera adam demek.
Evet arkadaşlar, şu an kameramanımız ilk defa.
Tam şuradan şöyle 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 şöyle. Bak.
Şuradan şuradan.
Ha, aynen. Kes. Kayseri Spor inşallah şampiyon olur. Yani daha ne diyorsun?
Orası biraz zor. Ligde kalsın yeter.
Beşiktaş varken niye Kayseri olsun
Kayseri Spor
Yok yok kanka.
ya?
ligde kalsın yeter.
Yok abi yok yok Beşiktaş olsun abi, Kayseri olmasın.
Beşiktaş olamasa da Kayseri Spor olsun. Yok Beşiktaş olsun da.
Beşiktaş olamaz. Sen boş ver. Zaten olamaz Beşiktaş.
Olur oğlum, nereden?
Olamaz.
Beşiktaş zaten olamaz be, sana bunu hatırlatacağım.
Olamaz.
O Mesut Özil bak nasıl size geri şey olacak şimdi konuşamıyorum.
Görüşürüz baba. Vallahi ben gördüm. Dünkü ben Beşiktaş'ı gördüm.
Göreceğiz.
Hiç iyi görmedim Beşiktaş'ı.
Ulan bu halimiz.